Batucuğum yapma. Aa, hiç dinlemiyorsun Batu, yapma oğlum.
Hayır.
Üf, ne yapsam mı? Ah, aklıma bir fikir geldi. Bende sihirli bir kumanda var. Basıyorum. Bastım. Batu'yu dondur. Ay Sinem, gördün mü?
Evet, Batu dondu.
Evet, dondu. Basıyorum. Zıpla. Basıyorum. Dondur. Aa, dondu, çok eğlenceliymiş. Ne var? Kumandayı veremem, bu sihirli Bera. Bak abin dondu. Basıyorum. Otur. <laughs> Çok eğlenceli. Evet, tekrar basıyorum. Zıpla.
Ama onu demiştik ya.
Evet, çok hoşuma gitti. Basıyorum. Ağla. Tekrar zıplamadan ağla. Basıyorum. Kahkaha at. Zıplamadan kahkaha at. Çığlık at. <laughs> Tamam tamam, bir dakika basıyorum. Sevimli ol. Sevimli ol. Bir daha basıyorum. Çirkin ol. Da basıyorum. Daha çirkin ol. <laughs> Çirkin don. Tamam. Acaba acaba şimdi ne yapsam? Anne diye ağla.
Anne, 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 anne.
<laughs> Yere yat uyu.
Oldu mu?
Ha, yatakta yere yat.
Hayır, hayır.
Ay yattı. Basayım. Ee, Sinem, acaba dans ettirsem mi Batu'yu?
Evet.
Dans et. Aa, her şeyi yapıyor. Çok güzel bir kumandaymış. Dans ediyor. Aa, dans et diyorum, zıplıyor. Böyle dans mı olur? Tamam. Basıyorum. Otur. Basıyorum. Şarkı söyle.
Ya yu ba yu ba ba ba. Bi yu bi yu bi.
Bir aslan.
Miyav dedi. Ay sahiden.
Sahiden söyle.
Sahiden bacım. Si bi şey.
Tamam, beğenmedim. İnek ol.
Ne?
Mü.
Ee, beğenmedim. Basıyorum.
Mü.
Köpek ol.
Mü.
Ya köpek ol.
Mü.
Ya köpek olamıyor. Kumanda mı bozuldu acaba? Bir daha basayım.
Mü.
Köpek.
Mü.
Aa Sinem. Şuna mı? Ha, buna basıyordum pardon. Köpek ol.
How.
Aa çok güzel oldu köpek.
How. How.
Ee, basıyor. Bastım. Kuş ol.
Tik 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 o o a a tik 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 o o a.
Ya. Basıyorum. Domuz taklidi yap. O ne ya? Bir daha yaptırayım, çok beğendim. Bastım. Bastım. Ee, şimdi çok güzel bir şey geldi aklıma. Batu bastım, robot ol.
Ya.
Robot.
Bak ya.
Robot ol, bana gel. Aa, <laughs> Sinem robota bak.
Oo, harika bir robot.
Çok güzel bu robot. Tamam basıyorum. Dinozor ol. Tamam tamam. <laughs> Ya tamam tamam. Bastım bastım. Dur don don. Ha, donmasa kurtulamayacaktım dinozordan Sinem. Don don don. Ya donar. Hemen spora başla, squat yap. Ya basıyorum bir dakika. Sen şu tuşa. Squat yap. <laughs> Tamam. Kedicik ol. Don. Bastım don. Tamam. Şimdi bir daha basıyorum. Bastım. Yatağa çık uyu. Ya don. Ya dinlemiyorsun. Don. Ya Batucuğum bak kumandayı şimdi o zaman bozuk bu atacağım. Don. Ah dondu. Çok güzel, hiç hareket etmesem mi acaba ben bu, bu kumandayla hiç hareket ettirmesem mi acaba Batu'yu? <laughs> Bera. Yat uyu, sen yat uyu kızım.
Hayır ben de yapayım be.
Tamam sana da diyorum. Batu bastım, yat uyu. Batu uyan ve arkadaşlara görüşürüz de.
Görüşürüz arkadaş. Bacı olun.
Şimdi basıyorum. Abone olun de.
Abone olun.
Basıyorum. Sizi seviyorum de.
Sizi seviyorum ben biraz.
Aa, kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.
Basıyorum en son. El sallayın.
Bera sen de, sana da basıyorum. El salla. Al al. Tamam, işim bitti. Al al al. Batucuğum görüşürüz.
Görüşürüz canım.
Cücağımı alırım Batu. Atla bakayım. Oo. Bir daha salla.